Ben Hasan Mustan, yorumcu koltuğunda da değerli meslektaşım Ali Kerim Öner. Birlikte günler öncesinde geldik İtalya'ya değerli izleyiciler. Evet, San Siro'dayız. Olağanüstü bir atmosfer var burada.
Herkese merhabalar.
Evet. Değerli izleyiciler, Juventus Paris Saint-Germain'i konuk ediyor. Ve işte Şampiyonlar Ligi marşı başlıyor değerli yorumcu Andrea Bocelli eşliğinde. Tüm statta harika görüntüler var. Bu heyecanı hissetmemek imkansız. İşte takımların saha dizilişleri geliyor ekranlarımıza. İlk düdük geldi ve mücadele başladı.
On lâche rien. Allez!
Şut pozisyonu. Oradan şut gelebilir. Paredes. Gueye. Ve Lionel Messi. Pas için boşluk arıyor. Müthiş bir pas. Uzun bir pas. Di Maria. Defansın üstünden arkaya havadan sarkıtıyor. İyi sürükledi hata. Gueye. Kaleye bakıyor. Vurdu ve gol! Spektaküler bir şut ve topu ağlarla sevişiyor. Messi, Messi, Leo Messi. Bu adam da neyin nesi? Neler yapıyor inanmak zor. Müthiş yetenek çıktı, golünü attı. Paris Saint-Germain bir sıfır öne geçiyor bu golle birlikte. Hocam o nasıl bir şuttu?
Müthiş vurdu yalnız.
Ağları bence bir kontrol etmeleri lazım. Delik falan olabilir. Golle başladı mücadele. Paul. Çok şık ve klas bir pas. Gelişine vurdu. Açık farkla yan taraftan dışarı gitti. Kötü bir vuruş. Tehlike devam ediyor. İçeri çeviremedi topu. İkili mücadelede topu kaybetti. Evet, ilk yarıda on beş dakikayı ardımızda bıraktık değerli izleyiciler. Messi! Çok uzaktan çok kötü vurdu. O mesafeden zaten zor.
Çok yaklaştı gerçekten. Uzak mesafeden topa çok sert vurdu. Topun resmen şekli değişti ama çok az bir e, farkla direğin üzerinden kale arkasına gitti vuruşu. Aslında taraftarlar bu şutları seviyor. Onları heyecanlandırıyor bu vuruşlar.
Messi bir golün altında imzası var. İçeri baktı. Vuruş! Kaleci bırakmıyor. Şık kurtarış.
Şimdi ortaladı. Messi. Ama direkt önü boş gol pozisyonu ve gol! Fark iki oldu. Savunmanın bir anlık dalgınlığını affetmedi.
Bir golcünün arayıp da bulamadığı pozisyon. Markaj yapan yok, savunma desen dağılmış. Fırsatçı golcü affetmez bunları.
Ataklar sonuç verdi ve ikinci gol geldi. Paul. Paul. Uzaktan vurdu. Şut gol getirmedi.
Müthiş bir destek var ev sahibine.
Ortası ceza sahasına. Kritik müdahale. Kaleye doğru gidiyor, attı şutu ve gol! Gol, gol, gol! Bir gol daha lazım beraberlik için, tüm güçleriyle saldırıyorlar. Böyle bir oyuncuya böyle Konya Ovası gibi boş alan verirsen cezanı keser, öyle değil mi hocam?
Evet haklısın. Yani bu adam öyle başıboş bırakılacak bir oyuncu olsa neyse. Ama defans resmen uydu orada. O da affetmedi tabii.
Fark bir gol ve santra yapıldı. Karşı atak şansı olabilir şimdi. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Köşe bayrağına doğru süzüldü. Evet, ilk yarıda otuz dakikalık bölüm geride kalmak üzere. İyi sürükledi ata. Gueye. Pası aldı. Ceza sahasına girdi. Kaleyi düşündü. Vuruş dışarıda.
Tek başına müthiş çalımlarla geldi ama bitirici vuruşu istediği gibi olmadı.
Paul. Aşırtma bir pas defansın arkasına. Ceza sahasında müthiş müdahale ve şuta izin vermedi. Önemli bir müdahale. Kaleci şut için hazırlamıştı aslında kendisini ama savunma çok iyi girdi araya. Neymar aklındakini uygulayamadı ve kaptırdı topu. Paul. Paredes. Çok önemli bir hamle. Kritik bir pozisyonda ama oradan bir şut çıkmasına izin vermediler. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. Gueye ileri oynadı. Şık paslar. Atak devam ediyor. Paul. Offside yok. Tehlikeli geldiler. Gueye. Pası Neymar'a. Enfes bir pas kanada boş alana doğru. Şut kalecide kaldı. İyi ki kırk beş dakikayı sonlandıran düdük geldi. iki bir ilk yarı skoru, ikinci kırk beş dakika için iki takıma da şimdiden başarılar diliyoruz.
Türkçe Spiker nokta com iki takıma da başarılar diler.
Juventus Paris Saint Germain'i konuk ediyor. Dışarı gitti top, köşe vuruşu, savunmayı bunaltan bir pozisyondu. Bir orta. Çok uzaktan. Kaleci devleşti kalesinde. Enfes bir kurtarışa imza atıyor. Ortası içeriye doğru. Kaleyi düşündü, sonuç gelmedi.
Sıkı markaja rağmen yine de iyi sıyrıldı, iyi vurdu.
Boşluk arıyor. Hala bırakmadı topu. Taç atışı yapılacak. Atak el değiştirdi şimdi. Tabii bu tip pas hatalarının faturası ağır olabilir. Top oyun alanını terk etti taç. Gueye İleri oynadı. Atak devam ediyor. Attı şutu. File bekçisi görev başında.
Uzak mesafelerden çok sert ve etkili vurabilen bir isim. Yine güzel vurdu aslında ancak isabet ettiremedi bu kez.
Orta. Messi. Gol!
Müthiş gerçekten.
Müthiş vurdu ve enfes bir gol attı. Şutu ağlarla buluştu ve müthiş bir gole imza attı. Bu gol farkı ikiye yükseltti. Buldu mu affetmez hocam. Kaleyi görebileceği herhangi bir yerden çok klas şutlar atabiliyor. Mükemmel ötesi bir gol izledik.
Evet doğru. Enfes bir gol gerçekten. Uzaktan sert ve düzgün bir vuruş yaptı. Harika bir gol.
İki gol farklı öndeler. Gueye. Evet, bir asisti var maçta. Gol pozisyonuna girdi. Şut pozisyonunda. Top file bekçisinin eldivenlerinde kaldı. Paul. Ne yapacak? Tek başına gidiyor. Kaybetti topu. Neymar. İyi sürükledi hata. Şimdi Neymar. Pasın yolunu kesti ve aldı topu. Şimdi Neymar. Gueye.
Pası durdurdu. Şimdi karşı atak şansı. Şut ve gol! Artık bu golle birlikte rakip göçtü tabiri caizse. Fark üçe yükseldi. Ee, artık buradan maçı çevirmek zor rakip için. Yerden sert şutlar kalecilerin kabusudur. Seke seke gelen top kalecileri çok kolay yanıltabilir. Az önce en güzel örneğini izledik. Üçüncü gol oldu ve hat-trick yaptı. İnanılmaz bir golcü. Maç santra vuruşu ile yeniden başladı. Fark üç oldu. İkili mücadeleden faul kararı çıktı. Evet, cepten sarı çıktı. Kırmızı da çıkabilirdi. Frikik kullanacak Juventus. Ceza sahasını ortaladı. Orada bir müdahale ve savunma nefes aldı. İleri uzattı. Sergio Ramos harika müdahale. Pası aldı. Top da süratli. Uzaktan sert şut. Şutu kaleci kurtardı.
Vallahi çok hızlı geldiler. Müthiş bir kontratak yakaladılar ama bu fırsatı gole çeviremediler.
Ortası içeriye doğru. Uzaktan denedi şansını. Net pozisyon. Kademe iyi kapandı ve topa zamanında müdahale geldi. Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. yetmiş beşinci dakika oynanıyor mücadelede. Yan hakemin bayrağı havada, ofsayta düştü. Arthur pas olmadı. Arthur akıllıca bir düşünce, nefis bir pas attı. İyi sürükledi ata. Paredes. Verkaç başarılı. Sarkıtma bir pas arkaya. Gol pozisyonunda. Zor bir pas uzak noktaya. Cuadrado. Rastgele bir vuruş ve uzaklaştırdılar topu. Çaktı şutu kaleye. Kaleci karşılıyor şutu, gol olmasına izin vermedi.
Uzaktan çok iyi vurdu gerçekten. Mesafe kavramı yok adamın. Her yerden vurabilecek bir yetenek o.
Şimdi ortaladı. Şut dışarı. Bulmuyor kaleye vuruşu. Zaman azaldı iyice. beş dakika kadar bir süre kaldı maçın son düdüğüne.
O bölgede daha dikkatli olmaları lazım.
İyi sürükledi ata. Pas geçmedi. İyi sürükledi ata. Karşı atak şansı. Offside yok, kaleye baktı. Gol pozisyonu. Bir şut. Daha iyi vuruşlarını gördük, biliyoruz ama bu neydi şimdi ben de bilemiyorum. İleri oynadı. Rakibin pozisyonunu bozmak istedi ancak ayarı kaçırdı biraz ve faul. Kaleye! Bir daha!
Müthiş gerçekten.
Vurdu, gol oldu, gol! Savunmanın açıklarını çok iyi değerlendirdiler. Rakip cılız ataklarla gelmeye çalışsa da henüz kalecinin şortunun rengini bile göremediler. Bu pozisyonları çok sever, kaçırmaz, affetmez.
İlk pozisyonda kaleci tutabilseydi gol olmazdı büyük ihtimalle. Ama sektirince karambolde yedi golü.
Mücadele devam ediyor. Son düdüğü bekliyoruz ve evet, hakem karşılaşmanın son düdüğünü çaldı ve mücadele sona erdi. Müthiş mücadeleden çok rahat bir şekilde zaferle ayrılıyorlar. Rakibe top göstermediler. Tek rakip kendileriydi sahada sanki. Adeta bir şov vardı bugün.